Eyüp Sultan Mezarlığındayım. Burası Eyüp Sultan Mezarlığı. Ve karşıda görünen Haliç ve camide selam veriliyor. Bakacağın yüze, utanacağın söz söyleme. Bu da yabancı dili. Bakacağın yüze, utanacağın söz söyleme. Herkes gülün, gecenin ve dostun güzelini ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Herkes gülün, gecenin ve dostun güzelini ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Herkes gülün, gecenin ve dostun güzelini ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Önemli olan budur. Nasıl istersen öyle yaşa. Fakat bil ki bir gün mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev ama unutma ki bir gün ondan ayrılacaksın. Dilediğin gibi davran. Lakin şu da her zaman hatırında olsun ki her yaptığının karşılığını mutlaka göreceksin. Nasıl istersen öyle yaşa. Fakat bil ki bir gün öleceksin. Bir gün mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev ama unutma ki bir gün ondan ayrılacaksın. Dilediğin gibi davran. Lakin şu da her zaman hatırında olsun ki her yaptığının karşılığını mutlaka göreceksin. Eyüp Sultan Mezarlığı'ndan güzel sözlerden birisi. Ziyaret edenler böyle güzel sözleri de alıyor, resmediyor.